Nereye gidiyorsunuz?
İnegöl'e.
İnegöl. Hmm. Evet, İnegöl. Gerçekten harika mobilyalar yapıyor. Hmm. Şu anda kararımı verdim. İnegöl, seni de istiyorum.
Şimdi bak başkan, Grönland'da Kanada'ya sesimi çıkarmadım ama İnegöl dedim ki benim oraya bir çizgi çekmem gerekir ha.
Bana ne? Bana istiyorum işte, alacağım. Olur, istiyorum.
Lan bana bak, şımardır seni. Her şeyi isteyemezsin.
İstiyorum.
Başkasının ülkesi orası.
Başkanım ben.
Tamam Başkanım, abiye sarıl, abiye sarıl, ağlamıyorsun.
Şımarma lan. Vallahi burama geldi ha.
Sarıl abiye.
Tamam, tamam.
Ya sizi görünce şımardı diyeceğim ama bu hep böyle şımarık ya.
Ya hanımefendi biz kalkıp gidip de Kentucky'yi istiyoruz mu?
Hiç.
Bari Kastamonu'yu verin.
Yok.
Kentucky'yi al, Kastamonu'yu ver.
Sus lan. Vallahi bak çok sinirliyim. Allah canımı alsın bırakırız ama.
Ya Yani bakın diplomatik bir kriz çıkmak üzere. Neyse çözeceğim. Troş, e, gidelim seninle beraber cheeseburger yiyelim mi bir tane?
Olur ama oyuncaklı menü alalım.
Tamam anne.
Ee, başkanım, e, dana yemek bizde yasak da acaba Hint yemeği mi yesek?
Hint yemeğini sonra yeriz. Gel hamburger yiyelim.
Aa, anladınız mı beni?
Söylediklerine hiçbir şey anlamıyorum. Baksana çok.
Anlamıyorum, üzmeyin.